Delil olmadığı için ifadesini alıp serbest bıraktılar.
Katil edecekler beni ya. Katil edecekler ya.
Ömer tamam, sakin ol.
Peki eğer o bileklik hala bizde olsaydı bu tutuklanmasına sebep olur muydu?
Onun da ispat edemezdik. Bir kamera kaydı ya da bir görgü tanığı ifadesi olsaydı eğer daha etkili olurdu. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. İyi günler.
İyi günler.
Lan oğlum seni öldüreceğim. Allah'ın kulu elimden alamayacak seni. Öldüreceğim lan seni.
Hey bana bak. Kime neyi tehdit ediyorsun sen ya? Ne oluyor?
Oğlum kardeşime çarptı. Kardeşime ne anlatıyorsun?
Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Suçlu olsam salmazlardı herhalde he?
Senin çarptığını biliyorum lan. Azıcık delikanlı ol, doğruyu söyle.
Yeter. Bu ülkenin hakimi var, savcısı var, polisi var. Sana düşmez. Tamam mı? Kendine gel.
Ben kendimdeyim zaten. Oğlun kardeşimi öldürüyordu az daha. Ama bu oğlunu var ya, dinlene dinlene döveceğim seni.
Şuna bak ya, nasıl tehdit ediyor oğlumu.
Bırak anne ya, boş boş ötüyor işte.
Ha ötüyorum, gel.
Tamam Ömer.
Gel gel yine bayıltayım seni, gel.
Adam sen tek başına yapacaksın o işi. Gel ya abi gel.
Sarp tamam yeter. Hadi gidin buradan. Sen de al kardeşini götür buradan yoksa fena olacak, tamam mı? Hadi.
Bak doğru konuş kardeşimle ha. Çıldırtma beni burada.
Ömer sakin ol oğlum, karakolun önündeyiz. Ne yapıyorsun ya?
Ya şimdi gitsem ne olacak? Yine karşıma çıkmayacak mı? Aklınız varsa bu ufaklığı tek başına gezdirmeyin.
Ne oluyor burada?
Bu çocuk oğlumu tehdit ediyor memur bey. Olan bu.
Oğlum kardeşimi öldürüyordu. Ne anlatıyorsun sen ya?
Tartışmayı kesmezseniz müdahale etmek zorunda kalacağım.
Tamam memur bey, tamam haklısınız. Hemen gidiyoruz, tamam mı? Hadi Sarp, Şevval hadi yürüyün.
Hadi Ömer hadi.
Ömer hadi biz de gidelim. Hadi kardeşim hadi.
Hadi hadi işine bak hadi.
Aferin, unutma bunu. Unutma.
Ahmet, bu çocuk saatli bomba gibi. Her an oğluma bir şey yapabilir.
Ne yapayım yani Şevval? Ha? Çocukla beraber okula mı gideyim?
Bilmiyorum ama oğlumun etrafında olmasını istemiyorum.
Çözüm üret o zaman. Çözüm ne?
Yani okula beraber gitme fikri çok saçma. Öyle bir şey olmasın lütfen.
Hemen aileyi arayacağım. Okul aile birliğini topluyoruz ve bu çocuğu okuldan hemen atıyoruz. Yürü oğlum yürü. Geç.
Bu çocuğun yaptığını biliyorum ama kanıtlayamıyorum diye cezasız kurtuluyor arkadaş ya.
Ya Ömer tamam sakin ol. Ben de çok sinirliyim ama yapılacak bir şey yok yani.
Sakin makin olamıyorum Asiye. O çocuğa bir şey yapmadan sakin olamıyorum.
Böyle bir şey yaparsan seni affetmem Ömer.
Ömer doktor asla kavgaya falan karışmak yok dedi. Bak sen de duydun.
Ya tamam duydum da bir şey yapmazsam ben sinirimden kudururum. Siz niye anlamıyorsunuz bunu ya?
Ömer tamam git öldür o zaman Sarp'ı. Öldür sonra hapse gir. Bunu mu istiyorsun?
Ya tamam artık kavga etmeyin lütfen.
Asiye senin kaçta konfeksiyon atölyesinde olman gerekiyordu?
Yarım saate. Ama gitmeyeceğim.
Neden?
Çünkü aklım Ömer'de. Gitti Sarp'ı dövdü mü, öldü mü, öldürdü mü onu düşünüyorum. Çalışamıyorum da senin yüzünden.
Ya tamam Asiye, sen git işine, bir şey yapmayacağım.
Biz Ömer'le seni işe bırakıp biraz takılır konuşuruz. Ben sakinlemeden yalnız bırakmam onu, merak etme.
Ayrıca o işe ihtiyacımız var Asiye. Zaten o şerefsiz yüzünden ben gidemedim, bari sen de kaçırma işini. Bir şey yapmayacağım, söz. Biliyorsun tabii tek başına bana bir şey yapamayacağını.
Bak senin yine dilin uzadı. Ne oldu? Korktun mu?
Ne oluyor lan?
Ne olacak? Seni kurtarmaya geldiler.
Ömer.
Ömer, biz seninle ne konuştuk? Sen bana ne söz verdin?
Sizin ne işiniz var burada? Gidin şuradan.
Gitmiyorum Ömer. Bu çocukla kavga etmeyeceksin.
Asiye karışma bana.
Beni aile toplantısına mı çağırdın Ömer?
Oğlum defolup gitsene lan sen, ha? İşine baksana oğlum!
Ya tamam dur, karışma sen. Karışma.
Karışırım Ömer. Asiye'yi bu kadar üzmeye hakkın yok senin. Kız yol boyunca ağladı ya. Nasıl teselli edeceğimi şaşırdım oğlum. Hadi kavga mavga yok. Bin arabaya hadi yürü lan sen de.
Kahretsin ya.
Ömer gerçekten bak artık yeter. Ya ben seninle uğraşmaktan, seni durdurmaktan, seni korumaktan çok sıkıldım artık yeter, kendine gel.
Ya bunun yaptıklarını hazmedemiyorum. Anlayın beni artık ya.
Ömer Emel'e zarar verdi diye seni de mi kaybedeyim, bunu mu istiyorsun?
Bir dakika ya. Ben çok sıkıldım, kaçıyorum. Kardeşinden izin alınca beni yine çağırırsın.
Seni var ya, seni var ya.
Hadi Ömer.
Ömer sana inanamıyorum. Bana yalan söyleyip buraya gelmene inanamıyorum.
Hadi Ömer. Hadi bak daha fazla üzme Asiye'yi lütfen. Hadi.
Ya siz niye geliyorsunuz? Ne güzel ağzını yüzünü patlatacaktım işte.
Ömer daha fazla saçmalama artık. Ya eğer bir bedel ödetilmesi gerekiyorsa da bu döverek mi yani? Sonra ne olacak? O da seni dövecek. Sonra sen hastanelik olacaksın. Ben yine ağlayıp sızlayacağım. Böyle mi devam etsin istiyorsun?
Devam edecek bir şey yok. Gebertecektim, bitecekti işte.
Ömer saçma sapan konuşma ya. O dediğin o kadar kolay bir şey değil. Kendine gel.
Ömer.
Senin artık gerçekten yavaşlaman gerekiyor. Bak yalvarıyorum. Eğer bir bedel ödetilmesi gerekiyorsa da bırak adalet ödetsin.
Onu görmeye dayanamıyorum Asiye. Ya o şerefsiz elini kolunu sallaya sallaya okula geliyor ya. Ama burada bitmedi. O yaptıklarının hepsinin hesabını soracağım. Onun kolunu bacağını kırıp anasına babasına yollayacağım. Daha bitmedi.
Ömer lütfen.
Asiye, lütfen deme bana. Hadi bugün durdurdun. Yarın. Ondan sonraki gün. Ha? Beni gerçekten durdurabileceğine inanıyor musun sen? Vazgeçmeyeceğim. O şerefsizin cezasını kesmeden vazgeçmeyeceğim. Anla bunu.
Vazgeçmeyeceksin. Biliyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.